Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tes'eluhum aleyhi min ecr. İn huve illa zikrun lil alemin. Sure Yusuf ayet 104. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Yusuf suresi nazil oldu. Yusuf kıssasını anlattı Rabbimiz Teala Efendimiz'e. O da insanlara bu kıssayı sundu, gündeme getirdi. İbretler, hikayeler, yasalar, dünya, ahiret, her şey, her şey Kur'an'da ve her şey Yusuf suresindeydi. Bütün bunların karşılığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlardan bir şey istemiyordu. Bakınız size ben büyük bir bilgi sundum. Bu bilgiyi başka yerde bulamazsınız. Bu bilgi karşılığı benden, ben sizden şunları şunları istiyorum demedi ve karşılıksız bir şekilde Allah'tan inen vahyi, en büyük nimeti, en güzel bilgileri, en güzel kıssaları, en güzel haberleri insanlara veriverdi. İşte onun yasası. Ve ma tes'eluhum aleyhi min ecr. Sen onlardan bir ücret istemiyorsun, istemedin. Bir karşılık beklemedin. Biraz da dünya benim olsun demedin. Dünyanızdan biraz da bana verin demedin. Mülk ve saltanata biraz da ortak ben olayım demedin. Kadınlarınız, kızlarınızdan istediklerimi bana verin demedin. İn huve illa zikrul lil alemin. Bu Kur'an ancak alemler için bir zikirdir, bir şereftir, bir gündemdir, bir öğüttür ve bir nasihattır. Elhamdülillah. Bütün alemlere ücretsiz, ücretsiz hidayet rehberi, ücretsiz şifa, ücretsiz basiret, ücretsiz haber, ücretsiz bilgi ve bu bilgiyi sunan ve bu hidayet rehberliğini yapan asla bir beklenti içinde olmadı insanlardan ve kıyamete kadar da Müslümanlar olmayacak. Sure Yusuf ayet 105. Ve ke'eyyin min ayetin fis semavati vel ard. Göklerde ve yerde nice ayetler, yemurrune aleyha, o ayetlerin yanı başından geçiyor bu insanlar da, ve hum anha muridun, ve o ayetlerden yüz çeviriyorlar.
Ve hey zavallı insanlık, gökler, yer, kendiniz, kendimiz, bitkiler, hayvanlar, insanlar, yıldızlar, ay, güneş, bulutlar, yağmurlar, karlar. Bütün bunlar birer ayet değil mi? Niye bu ayetlerden bir hidayet yolu almıyor? Niye bu ayetlerden Allah yoluna girmiyor insanlar? Garip. Garip ki Sure Yusuf ayet 106 ve ma yu'minu ekseruhum billah illa ve hum müşrikun. Bu insanlar Allah'a ancak müşrik olarak iman ediyorlar. Allah'a ortak koşarak inanıyorlar. Allah tektir. Allah hakimdir. Allah meliktir. Allah yaratandır. Allah razzaktır. Allah şafidir. Kendisinden başka bu özelliklerine ortak hiçbir kimse yok. Ama gariptir ki insanlar Allah'ı bilmelerine rağmen Allahu Teala'ya iman ederlerken, ey Allah'ım sen evet Allah'sın ama senin yetkin şuraya kadardır. Bundan sonrasına senin yetkin yoktur diyerek Allah'a bir yetki sınırlaması getiriyorlar. Sen göklerde otur, yeri biz idare ederiz. Sen bize oğul kız ver, biz kendi hayatımızı düzenleriz. Sen bize yağmur yağdır, biz kendi ekonomik hayatına kendimiz düzen veririz gibi. Sen bize erkeklik, kadınlık gücü, güzelliği ver, biz hayatı kendimize göre yaşarız der gibi Allahu Teala'ya yetki vermeden ya da sınırlı bir yetki vererek ancak müşrikçe inanıyor bu insanlar ve de kaybediyorlar insanların birçoğu. Sure Yusuf ayet 107. Efe eminu en te'tiyehum gâşiyetun min azabillah ev te'tiyehumus saatu bateten. Yani bunlar kendilerine Allah'ın azabının gelmesinden güvende midirler? Yahut kıyametin ansızın gelmesinden güvende mi oldular? Ki çok rahat yaşıyorlar. Bir azap bürüverse onlara ne olacak? Bir azap, bir kıyamet geliverse ne olacak onlar? Garip değil mi? Ve hum la yeşurun. Onlar bilmiyorlar, anlamıyorlar, anlamak istemiyorlar. Halbuki önceki toplumların hepsinin kıssaları, hikayeleri de gelmişti sonraki insanlara. Bakınız öncekiler nasıl gittiyse siz de gidebilirsiniz demişti Allah elçileri. Ve şimdi de diyor işte Mekke'de ve şimdi de diyor dünyada Muhammed Aleyhisselam ve Kur'an'da, nedense insanlar hiç mi hiç ne kıyametin ansızın gelebileceğinden ne de Allah'ın azabının kendilerini bürüyebileceğinden hiç mi hiç sakınmıyorlar.
Sure Yusuf ayet 108. Kul de ki hâzihi sebili, işte bu benim yolum. Edu ilallah, Allah'a davet ediyorum. Ey insanlar, ey Mekkeliler, ey dünyalılar. İşte Rabbimin beni peygamber seçtiği yol, İslam bu yoldur. Ve ben sizi Allah'a davet ediyorum. İslam Allah'ın yoludur. Ben Allah'ın yolunda yürüyorum. Ala basiretin, ala basiratin, bir görüş üzere ve bir aydınlık yolda, aydınlık yolda görerek, bilerek bir hayat yaşıyorum. Ene ve menittebani, ve ben ve bana tabi olanlar. Ve Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah. Ya Rabbi senin yolun haktır. Senin yolun mükemmeldir. Senin dinin güzeldir. Ve senden başka Rab ve ilah yoktur ya Rabbi. Ve ma ene minel müşrikin, ve ben müşriklerden değilim. Ya Rabbi ben sana ortak koşmuyorum. Sana yetki sınırlaması getirmiyorum ya Rabbi. Bütün alemin sahibi sensin. Bütün geceler ve gündüzlerde Rab ve ilah sensin. Bütün mekanlarda, bütün coğrafyalarda, göklerde ve yerde Rab sensin sen ya Rabbi. Sure Yusuf ayet 109. Ve ma erselna min qablike illa ricalen nuhi ileyhim min ehlil kura. Biz senden önce de köylülere, kentlilere, ülkelere, şehirlilere ancak erkeklerden olmak üzere vahyettiğimiz, kendilerine vahiy nimeti verdiğimiz kimseleri peygamber olarak gönderdik. Demek ki Rabbimiz Teala Muhammed Aleyhisselam'a gelinceye kadar bütün ülkelere, bütün ümmetlere peygamberler gönderdiğini söylüyor. Bu peygamberler erkeklerden seçilmiş ve kendilerine hepsine ayrı ayrı vahyetmiş ve onları vahiy ile şereflendirmiştir. Şimdi öyleyse efelem yesiru fil ard, bu insanlar yani bu Mekkeliler ve bu dünyalılar yeryüzünde gezmezler mi? Feyanzuru, baksınlar, bakmazlar mı? Keyfe kâne akibetüllezine min kablihim. Kendilerinden önce yaşayanların akıbetine bakmazlar mı? İşte seyahat ederler yazın Şam'a, kışın Yemen'e, Yemen'e seyahatlerinde Ad'ı ve Sebelileri, Şam'a seyahatlerinde Semud'u, Medyenleri, Firavun Karunları, Lut kavmini hiç hatırlamazlar mı? Onların hatıralarıyla karşı karşıya gelmezler mi? Ve gittiler onlar. Neredeler? Ey Mekkeliler ve siz şimdi ey dünyalar, hemen kendinizden önce babalarınız, analarınız, dedeleriniz, neneleriniz, kendinizden 50 yıl öncekiler, 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl, 500 yıl, 1000 yıl, 2000 yıl önce okuduklarınız, okuttuklarınız, öğrendikleriniz, öğrettikleriniz, hani tarihiniz ne diyor size? Sizden öncekiler nerede? Biz hala varız mı diyorlar, yoksa gitmişler mi dünyadan? Ve onlar gitmişse siz ey dünyalılar gitmeyecek misiniz? Veledarul ahireti hayrun lillezine tekav. Müttakiler için, hayatlarını Allah için yaşayan Müslümanlar için ahiret yurdu hayırlıdır. Efela takilun, akletmez misiniz? Aklınızı başınıza almaz mısınız? Sure Yusuf ayet 110. Hatta izestey'eser rusul, ta ki o gönderdiğimiz elçiler uyarılardan sonra öyle bir zamana, öyle bir duruma geldiler ki üzüldüler, perişan oldular ve zannu, zannettiler ki ennehum kad küzibu, ve yalanlandılar, alaya alındılar, eğlenceye alındılar, kabul edilmediler. Caehum nasruna, ve artık bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok dedikleri an caehum nasruna, bizim yardımımız onlara geldi. Fe nücciye men neşâ, dilediklerimizi oradan kurtardık. Diğerleri ise ve la yuraddu be'suna anil kavmil mücrimin, mücrimler topluluklarından, kafirlerden azabımız reddedilmedi ve azabımız onlara geldi. Yok oldular, gittiler. Görüyorsunuz, gördünüz ya. Sure Yusuf ayet 111. Yusuf suresinin son ayeti. Elhamdülillah Rabbimizin lütfuyla Yusuf suresinin de son ayetine geldik. لَقَدْ كَانَ ف۪ي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْاَلْبَابِ. Muhakkak ki bu peygamberlerin, muhakkak ki bu toplumların, bu bizden önce geçmiş kavimlerin kıssalarında, Allah'ın anlatımında ibretler var.
Kim için? Akıl sahipleri için, akıllılar için. Akıllılar, akıl sahipleri Allah'ın vahyine teslim olur. Allah'ın vahyiyle dünya olaylarını tahlil eder. Kendisinden önce yaşamış olanların yaşantısından ibret alır. Ma kâne hadîsen yuftera. Bu söz, bu Kur'an, bu sureler ve bu Yusuf suresi bir uydurulmuş söz değildir. Velakin tasdikallezî beyne yedeyh. Önceki peygamberleri, önceki kitapları, sayfeleri tasdik eden ve tafsile kulli şeyin ve gerekli olan her şeyi açıklayan ve hüden insanlara hidayet rehberi olan ve rahmeten ve de li kavmi yu'minun, iman eden bir topluluk için rahmet olan bir özelliğe sahip. Rabbimiz Kur'an'ı böyle anlatır. Rabbimiz sureleri böyle anlatır ve işte insanlar için en büyük nimet, en büyük lütuf Kur'an ve ayetler, Peygamber aleyhisselam ve onun örnek hayatı. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim, Ra. Ra'd suresine başladık Rabbimizin izniyle. Sure Ra'd ayet 1. Elif, Lam, Mim, Ra. Ra'd suresi de Yunus, Hud ve Yusuf sureleri gibi ve kendisinden sonra sırada olan İbrahim ve Hicr sureleri gibi Elif, Lam bir farklılıkla Mim, Ra ile başlar. Diğer 5 sure Elif, Lam, Ra ile başlıyordu. Ra'd suresi ise Elif, Lam, Mim, Ra. Her şeyi en iyi bilen, her şeyi en iyi gören, Alim, Habir, Basir olan Allah işte bir sure ile daha bizi şereflendiriyor. Elhamdülillah, elhamdülillah. Tilke ayatül kitap. İşte kitabın ayetleri. Vellezî unzile ileyke min rabbikel hakku. Rabbinden sana indirilen haktır. Bu Kur'an haktır. Bu sureler haktır. Ra'd suresi de haktır. Velakinne ekseran nâsi lâ yu'minun. Ama insanların çoğu iman etmiyorlar. Hak olan Allah'tan, hak elçisine, hak bir kitap insin de insanlar bu hakka, bu gerçeğe, bu hidayete, bu şerefe evet demesinler. Ne kadar kaybediyor bu insanlık.
İman ne kadar kazançtır, iman ne büyük şereftir, iman ne büyük zenginliktir. Ama bunu kaybettik mi neye yarar ki? Ne zenginlik kalır, ne şeref kalır, ne hayır bereket kalır, ne üstünlük kalır, hiçbir şey kalmaz. İşte o Allah, bu kitabı indiren Rabbimiz, Sure Ra'd ayet 2. Allah ellezî rafe'as semâvâti bi gayri amedin teravneha. O Allah, görüyorsunuz, görüyorsunuz, gökyüzünü direksiz olarak var etti, yarattı, yükseltti. Hiç direk yok. Nasıl duruyor bu gökyüzü? Nasıl yıldızlar, ay, güneş ve birinci kat gök, ikinci, 3, 4, 5, 6, 7 kat sema nasıl duruyor? Allahu Ekber. Sümmesteva alel arş. Sonra Rabbimiz arşa istiva etti. Ve sahhara şemse vel kamer. Güneşi ve ayı emrinde tuttu. Küllün yecri li ecelin müsemma. Güneş, ay, gökyüzü, her şey, Allah'ın yarattığı bütün varlıklar eceline doğru gidiyor. Ecelsiz değiller. Bir gün ölüm onları bulacak. Ve bir gün yokluk emri gelecek. Ve bir gün kıyamet kopacak. Yüdebbirul emr. İşleri düzenleyen Allah'tır. Yarattıktan sonra kenara çekilmemiş. Yarattıktan sonra ey insanlar dünyada keyfinize göre yaşayın dememiş. Ve ben sizin üzerinizde yine vekilliğimi, yine hakimliğimi, yine melikliğimi, hükümdarlığımı devam ettiriyorum. Benim iznim olmadan hiçbir şey yapamazsınız diyor. Yüdebbirul emr, yufassilül ayat, ayetleri de açıklıyor Rabbimiz. Lealleküm bilikâi rabbiküm tuqinun. Niçin açıklıyor bu ayetleri? Bu Kur'an'ı niye indirmiş? Peygamber Aleyhisselam'ı niye görevlendirmiş? Önceki peygamberleri niye görevlendirmiş? Bizden istiyor ki Rabbimiz ahiret günlerine, Rabbimize kavuşmaya kesin kes inanalım. Bu inanç, bu iman olursa bir anlam ifade eder hayat. Ahiret varsa dünya güzeldir. Ahirete iman varsa insanın hayatı güzeldir ve dünyası güzeldir. Ve ahireti de güzel. Ama ahirete inanmıyorsak, yani Allah'a, yani Allah'ın inan dediklerine inanmıyorsak bu hayat ne anlam ifade eder ki? Sure Ra'd ayet 3. Ve huvellezî meddel arza. O Allah yeri yaydı.
Yaydı. Bir döşek, bir beşik gibi. Ve ceale fiha ravasiye ve enhara. Ve o yeryüzünde dağları ve nehirleri de var etti. Dağları ve nehirleri de yarattı. Ve min kulli semerat. Her meyvelerden, meyvelerin her cinsinden ceale fiha zevceyn ithneyn. İki tür meyve yaptı. İki cins. Aynen insanlar ve hayvanlar nasıl çiftse meyveleri de öyle yarattı. Yuşil leylen nehar. Gece gündüzü bürüyor. İşte gündüz, gece geliyor. İşte gece, gündüz geliyor. Hayat beraber gidiyor. Ve kimsenin yetkisi yok ne geceye ve ne gündüze karışmaya. Kimsenin yetkisi yok dağları var etmeye ve ırmaklardan su akıtmaya. Kimsenin yetkisi yok dünyanın bu şekilde hareket etmesine. Tek yetkili, tek hakim Allah. İnne fî zâlike le âyâtin li kavmin yetefekkerûn. Muhakkak ki bunda ayetler var, tefekkür eden, düşünen bir topluluk için. Düşünürsek ayetlerle, düşünürsek Rabbimizin lütfu olan, nimeti olan Kur'an'la, surelerle, ayetlerle, düşünürsek Efendimizin öğütleriyle, nasihatleriyle bu meyvelerin, bu ırmakların, bu dağların, bu yeryüzünün, bu güneşin, bu ayın, bu gökyüzünün, bu arşın birer ayet olduğunu ve Rabbimizin emrinde olduğunu biliriz. Sure Rad ayet 4. Ve fil ardı kıtaun mütecaviratun. Ve yeryüzünde komşu kıtalar var. İşte dünya, denizler ve de denizlerin ortasında koca koca kara parçaları, kıtalar. Ve cennatun min anabin ve üzüm bağları bahçeleri ve zer'un ekinler ve nahilun sinvanun ve gayri sinvan. Evet, hurmalar böyle çift çift, tek tek, böyle gövdeli ya da farklı işte ayrıntıya olmuş geniş bir şekilde ağaç haline dönüşmüş olan hurma ağaçları, yusqa bima'in vahid, bunların hepsi tek bir su ile sulanır. Bağlar, bahçeler, ekinler, üzümler, hurmalar ve bunların hepsi aynı toprakta ve aynı suyla sulanır. Ve nufaddilu ba'daha ala ba'dın fil ükül. Ve onların yenme, yeme tadı da farklı farklı. Biz onları ayrı ayrı özellikte yarattık. Görüyorsunuz. İnne fî zâlike le âyâtin li kavmin yâkilûn. Akleden, akıl sahibi olan bir topluluk için.
Düşünen topluluklar için, kesin kes imana ulaşmak isteyenler için, akıllı olmak isteyenler için. Ve Sure Er-Ra'd ayet 5. Ve entacep, sen tuhaf karşı görüyorsun bu ayetlerimizi. Hurmaları, üzümleri, bağları, bahçeleri, ekinleri, geceyi, gündüzü, dünyayı, dağları, nehirleri. Esas esas garipsenecek ne biliyor musun? Feacebün kavluhum, bu insanların sözleri. Diyorlar ki eyzâ künnâ turâben e innâ lefî halkın cedid. Yani biz gerçekten öldükten sonra dirilecek miyiz? Toprak olacağız ve sonra dirileceğiz. Öyle mi? Garipsenecek söz bu. Rabbinin güç ve kudreti o kadar büyük ki yoktan var eder. Ölümünden sonra diriltir. Kar, kıştan, kıyametten sonra, ölümden sonra yeryüzünü diriltir. Bunlar kolay Allah'a göre. Ama bu insanların dediği nasıl bir şey? Demek ki biz öleceğiz, toprak olacağız, dirilmeyeceğiz diyorlar, öyle mi? Ulaikellezine keferu bi rabbihim. Bunlar Rablerini inkar ettiler. Bunlar Allah'ı kabul etmediler. Ve ulaikel alalu fi anaqihim. Bundan dolayı onların boyunlarına kelepçeler, bukalar bağlanacak. Ya Rabbi sen bizi koru. Ve ulaike ashabun nar hum fiha halidun. Onlar cehennem ashabı olacak ve cehennemde de ebediyen kalacaklar. Ra'd suresinin bu 5. ayetinde Rabbimiz Teala önceki ayetlerini gündeme getirdi. Yani 2, 3 ve 4. ayetlerde herkesin görebileceği ayetlerini gündeme getirdi Kur'an ayetleriyle ve dedi ki işte bunlar tefekkür etmek, düşünmek, akıllı olmak, iman etmek isteyen kimselerdenseniz bunlar sizi imana, hidayete, doğruya götürür. Müslümanlar ve özellikle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu ayetler karşısında şaşırdı. Yani ey Rabbim dedi, hayrete düştü. Sen ne büyüksün dedi. Sen büyüksün, sen güçlüsün, sen kuvvetlisin ve sen akla hayale gelmedik varlıkları da yaratansın, onları öldürensin, diriltensin, hesaba çekensin dedi. Rabbimiz hem Muhammed Aleyhisselam'a ve hem de Müslümanlara dedi ki evet siz bu ayetlerimi görünce hayrete düştünüz. Rabbim ne büyük dediniz. Evet Rabbiniz büyük. Hayrete düşülecek kadar büyük. Ama esas büyük hayret konusu ne bilir misiniz? Rabbinizin bu büyüklüğüne rağmen Rabbinizin kulları tarafından Rabbinizin tanınmaması. Çok garip değil mi? Bu büyük Rab Bütün ayetleriyle insanların gözlerinin önüne kendi varlığını, kendi sıfatlarını, kendi isimlerini sunacak ve o insanlar da bu Allah'ı kabul etmeyecek, bu Allah'a iman etmeyecek ve sonra alaylı alaylı bir şekilde eline bir avuç toprak olacak da demek biz toprak olduktan sonra tekrar dirileceğiz öyle mi diyecekler. Yakışıyor mu? İşte bunlar Rablerini inkar eden kimselerdir ve bunlar cehenneme gidecekler, cehennemliktir ve hem de ebediyen kalacaklar. Rad suresi devam ediyor. Biz de anlamaya devam edeceğiz Allah'ın izni ile. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.